Değerli P D R Yol Haritam takipçileri, hepinize merhabalar. Ben psikolojik danışman Ercan Kırbıyık. Bugün sizlere Satranç Ustası Don Sandalio'nun Romanı isimli eserden bahsedeceğim. Kitabın yazarı Miguel de Unamuno. Elimde gördüğünüz bu kitapsa arkadaşlar Ketebe Yayınlarından Beyza Fırat'ın çevirisiyle yayınlanmış. E, aynı eserin Sel Yayıncılık'tan da baskısı var. Ee, ama sanki gördüğüm kadarıyla Ketebe Yayınlarından çıkan bu kitap yani bir tık daha önde gibi, daha çok tercih edilmiş gibi ben gördüm. Ee, kendi adıma da ben bu kitabı beğendim açıkçası. Yani Ketebe Yayınları'nın e, baskısı, çevirisi fena değil. Benim hoşuma gitti. Böyle hoş da bir kapağı var. Açıkçası ben Ketebe Yayınları'nınkini tavsiye ederim. Yazardan bahsedeyim size. Miguel de Unamuno, İspanyol filozof ve yazar. Ee, Unamuno'yu bilenler arkadaşlar genellikle onu Sis ve Yaşamın Trajik Duygusu isimli eserleriyle bilirler. Ee, Unamuno'nun hayatına baktığınızda ise Unamuno e, lafını esirgemeyen bir düşünür arkadaşlar. Özellikle İspanya'da e, Salamanca Üniversitesi'nde rektörken e, faşist, diktatöryel eğilimleri bulunan yönetimlere karşı lafını esirgememiş. Öncelikle onu söyleyeyim size Unamuno ile ilgili. Ve bu yüzden de tabii kendisi ilkin bir sürgün hayatı yaşamış. Ee, ikincisinde de zannediyorum yine İspanya'da Franco döneminde e, ev hapsi veriliyor kendisine. Zaten ev hapsi sürecinde de yaşama veda ediyor. Ee, Unamuno ile ilgili arkadaşlar bilmemiz gereken bence bir diğer e, nokta, kendisi e, ana dili dışındaki eserleri anlayabilmek için o eserleri bizzat kendi dilinden okuyor arkadaşlar. Yani atıyorum Dostoyevski okuyacak adam bizzat gidip Rusça öğreniyor. E, atıyorum işte kendisi varoluşçuluktan yani Kierkegaard'dan e, özellikle etkilenmiş. Gidiyor mesela Danca öğreniyor. Yani has Danca metinlerden okuyor. Ve zannediyorum bundan kaynaklı olarak kendisi Yunanca ve Latince dışında on altı tane dil biliyor arkadaşlar. Kendisinin felsefesine baktığımızda ise e, Henri Bergson'un entüisyonist felsefesi e, ve tabii ki Soren Kierkegaard'ın varoluşçuluğundan etkilendiğini görüyoruz. Bu açıdan kendisi yirminci yüzyılın ilk varoluşçularından birisi olarak anılıyor arkadaşlar Miguel de Unamuno.
Evet, Unamuno'nun bir de böyle dikkati çeken sözleri var kendisinin. Ee, insan kafasıyla düşünür, kalbiyle duyar ve midesiyle ister. Bunun dışında bazı yazarların bazı sözcükleri neden italik yazdıklarını anlayamıyorum. Zannediyorum ki bu yazarlar bu sözcükleri daha önemli olduğunu belirtmek için, dikkat çekmek için bunu yapıyorlar. Oysa benim yazdığım tüm metinlerde kullandığım her sözcük zaten önemlidir gibi böyle e, dikkat çeken kendisinin sözleri de bulunmakta. Yazarın dışında kitaptan bahsedeyim arkadaşlar sizlere. Çok fazla spoiler bilgisi vermeyeceğim tabii ki. Kitap gördüğünüz gibi ince bir kitap. altmış üç altmış dört sayfalık bir kitap. Böyle bir gün oturup elinize alsanız ve böyle e, okusanız bitire, bitire, bitirebileceğiniz bir kitap işin doğrusu. Çok sıkmayan, keyif veren, okurken keyif alacağınızı düşündüğüm e, bir anlatımı var e, kitabın. Kitap ince. altmış üç altmış dört sayfa ama e, zannediyorum, yani şunun kendimce garantisini verebilirim. Okuduktan sonra ya ben ne okudum diye kendinize soracağınız bir kitap. Ve bu nedenle belki de ikinci defa, belki de üçüncü defa okuma gereği hissedeceğiniz bir kitap olduğunu öncelikle söyleyeyim arkadaşlar. E, kitabın sonunda Unamuno'nun bu eserle ilgili iki üç sayfalık e, böyle yazdığı kendi kişisel e, görüşleri var. Orası biraz e, sizin kafanızda eseri biraz oturtuyor. E, ama yine de bazı böyle kendinizce düşünmeniz gereken parçalarının olduğunu, parçalar bırakıldığını, özellikle Unamuno'nun kendi tarzından da kaynaklanan bu yönde e, kitapta taraflar olduğunu size söyleyeyim. Bir tane karakterimiz var arkadaşlar. Çok kısa ondan bahsedeceğim. Bu karakterimiz insanlıktan, insanlığın oluşturduğu medeniyetten ve insanlığın e, yarattığı tüm ahmaklıklardan kendi deyimiyle kaçan, e, o, o ahmaklıkların bir parçası olmaktan çekinen, korkan bir e, kahramanımız var. E, ve bu kahramanımız çok yakın bir dostuna mektuplar yazıyor. Kitapta siz oturduğunuz zaman bu mektuplaşmaları okuyacaksınız. E, ve daha sonra e, sürecin içerisine tabii ki kahramanımız satranç ustası Don Sandalio girecek ve eser e, bu şekilde bitecek. Kitapla ilgili e, Bitirdikten sonra e, kafanızda bazı sorular oluşacağı için size özellikle şunu söyleyeyim. Miguel de Unamuno'nun Cervantes ve Don Quixote'la ilgili söylediği bir söz var. E, şunu söylüyor arkadaşlar. Cervantes bugün Don Quixote'dan başka nedir ki? Yani yazar e, ya da herhangi biri ya da bir tanrı ne yaratırsa ne oluşursa kendini ortaya koyar şeklinde e, düşüncesi e, bulunuyor. Unamuno'nun özellikle bu entüisyonist felsefe ekseninde e, bu şekilde düşünüyor. Bu kitabı bitirdiğinizde bu sözü bir hatırlayın derim. Bunun dışında bu kitabı bitirdiğinizde arkadaşlar size şu soruları sorduruyor Unamuno. E, ben kimim? Ben öldükten sonra, ben gittikten sonra e, arkamda bıraktıklarım için bunun anlamı ne olabilir? Diğer insanların, başka insanların benim hakkımda düşündükleri benim kişiliğimin acaba ne kadarını oluşturur? Gibi aslında böyle cevaplamakta insanın e, zorlanabileceği ama sorması gereken sorular e, size soruyor arkadaşlar Unamuno. Ben kendi adıma bu kitabı size tavsiye ederim. E, bence kütüphanenizde bulunmalı. E, bu şekilde e, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.